Gel. Hayrola Kerim? Pazar sabahı bu ne acele?
Komutanım biraz heyecanlıyım da o bakımdan. Pazar mazar olsun, ben işimin başında olayım da erkenden.
Revir heyecanı olmasın bu.
Yok komutanım, ne reviri, tamamen pırlanta. Pırlanta mı dedim ben? Revir diyecektim, ağzımdan pırrrr diye çıktı.
Kerim, nöbet başlamadan saçmalamaya başladın. Öğleden sonra alay komutanı gelecek. Vukuat istemiyorum. Sakın bayılayım falan da deme.
Emredersiniz komutanım.
Var ya yakında kendime bir sinir nöbeti yazacağım. Var ya böyle bağlayıp götüreceksiniz beni buradan ha.
Günaydın Sultan Hemşire.
Günaydın canım benim.
Şşt, dur parola.
Dur parola. Bu da buldu beni. Askeriyeden anlamıyorum diye boyuna dalga geçiyor. Ben seninle konuşmuyorum.
Şşt. Niye halleniyorsun? Parola günaydındı halbuki. Ya bir günaydını fazla mı görüyorum be hemşire?
Aman tamam, günaydın. Var mı başka sorun?
Var, akşam ne yapıyorsun?
Uy, Albay Tosbağa'yı sarıya mı boyattı ula?
Ahan da tosbağa kafayı çıkardı iyi mi?
Sultan Hanım.
Buyurun.
Atılın buyurun. Revire kara atayım dedi.
Ay, sizin arabanız mı vardı şeker? Ay ne şeker.
Bu sabah Maltepe Açık Otopazarı'ndan aldım. Doktordan temiz dediler diye aldım. Ha, aslında siz anlarsınız. Bir bakın bakalım doktordan temiz mi yoksa beni mi kadıklamışlar?
Aman ne komik. Alakaya çay demle abi, hem de sallama çay.
Ay çok şeker.
Öyle. Beni. Evladım aç bakayım kapıyı. Dur!
Parola!
Hoppala!
Allah Allah. Ay ne diyor bu deli bozuk? Allah aşkına bu size böyle parola falan sorabiliyor mu?
Evladım koskoca Yusuf Uzman'ı tanımadın mı? Aç bakayım şu kapıyı.
Ben anlamam komutanım. Siz demediniz mi baban gelse parolayı soracaksınız diye?
Ay.
Aferin evladım aferin. Aynen öyle. Cemal çağır bakayım şu nöbetçi subayını da parolayı söyletin hadi.
Neden? Komutanım Celil kendisini çağırayım mı?
O çarşafın altındaki sen miydin manyak herif?
Çarşaf?
Komutanım hayırlı uğurlu olsun demek yok mu?
Aa, Yusuf araba mı almış?
Ne şeker değil mi şeker?
Sultan Hanım'ı revire bırakıyorum. Nasıl araba ama?
Aa.
Arabaya bayıldı.
Ay evet bayıldı. E, atın arabaya da revire götürelim hemen hadi.
Yok yok atmayın, iki tokat atın ayılır o.
Aman yavaş dikkat edin. Ay. Kaldır ayaklarını da.
Siz de geçin komutanım. Geçin. Dur komutanım bir dakika.
Kemal, bir el at bakayım şu arabaya.
Önden mi atayım komutanım, arkadan mı?
Yanlardan al, arkalar kalkın. Saçmalama! Geç şu arabanın arka tarafa. Vedat, sen de gel bir el at bakayım şu arabaya.
Oldu komutanım. Ben geleyim arabayı vurdurtayım, sonra da siz beni vurdurtun nöbet yerimi bıraktım diye, değil mi? Olmaz.
Asker! Ne dolanıyorsun elini kolunu tallaya tallaya? Gel bir işe yara. Geç arkadan ittir şu arabayı. Hadi.
Ne haber terliksi?
İyi sarhoş.
Müsaadenizle. Benim işim gücüm var, ben artık kalkayım.
Aa, ama bu dengin kalkıcı oldu. Olmaz. Kapat şu kapıyı.
Komutanım hayırlı olsun, yeni mi aldınız?
Ee.
Ha yeni yeni. Eski be abi. İkinci el.
Komutanım, kademeye mi içiyoruz yoksa başka bir yere mi?
Ne kademet evladım? Benim kendi itimi devlete yaptırdığım görünmüş mü? Siz önce revire doğru gidin. Sultan Hanım'ı bırakalım, ondan sonra konuşuruz.
Hayırdır Bruder?
Yeni araba almış da çalışmıyor.
İyi hadi itelim. Burak sonra hatırlat, sana özel bir şey soracağım.
Özel mi? Allah Allah, niye?
Özel dedim, ona soracağım. Özel olmasa sana sorardım.
Bana da sor.
Aşk kokusu duyuyorum abi.
Müzik açayım mı?
Yok kalsın.